Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Bilim ve Teknik Dergisi'nin Nisan iki bin yirmi sayısını tanıtacağım. Yine bu ayda geçen ayda olduğu gibi koronavirüsle ilgili konular var belli ki. Koronavirüs artık bir koronavirüs salgını artık bir pandemi. Tabi durum oldukça ciddileşti. Ölümler oldukça arttı. Sadece Türkiye'de değil bütün dünyada ölümler var. Bu videoyu çektiğim anda kırk binin üstünde ölüm, bir milyonun üstünde vaka var. Bugün zaten yüklediğim gün herhalde yüklerim diye düşünüyorum. Evet, o zaman dergiye daha yakından bakalım. Kapağında birkaç ay önce tanıtılmış olan yerli elektrikli aracı olan TOGG'u görüyoruz. Daha isim olarak belli bir netleştirme yok. Üretim yeri Gebze olacaktı diye biliyorum ama üretimi de daha başlamadı sanırım. Onun dışında güneşe yakından bakmak gibi konular da bu ay önemli. Burada bilim gençten bahsetmiş. Pardon. Onun dışında yine her zamanki gibi ön sözümüz bulunuyor. Evet. Ön sözden sonra içindekiler bölümü. Bu ay bir ek çıkmadı. Ee, Ocak, Şubat, Mart ayında bir kitapçık gibi ekler çıkmıştı. Bu ay yok ama olsun. Devam edelim. Bilim ve Teknikle Büyüdüm köşesi. Haberler köşesine bakalım. Renk körlüğünü düzelten kontak lens ki renk körlüğünü düzelten gözlük de son zamanlarda duyuldu bayağı. NASA'nın yeni aracı Perseverance veya her nasıl okunuyorsa muhtemelen yanlış okudum. Yaşam izi arayacak. Denizlerdeki yükselmenin maliyeti sanılandan fazla olacak gibi gelişmeler mevcut. Onun dışında antibiyotik direnciyle yapay zekada mücadele ediyor. Uzayda yetiştirilen marul dünyada yetiştirilenler kadar iyi. Tabii hangi uzay gezegeninden bahsediyoruz? Sanırım yani aydan bahsediyor, aydan bahsediyorlardır diye düşünüyorum. Tabii okuyacak kadar vaktimiz yok incelemede. Aşı kayıtlarını tutmak için görünmez boya, kalp hasta kaslarını onaran hidrojel gibi konular var haberler köşesinde. Geldik Covid on dokuz yani koronavirüs salgınına. Geçen ayda bir bu konuyla ilgili genel bir koronavirüsün nasıl yayıldığını, ne olduğunu, ne olup olmadığı ile ilgili bir yazı vardı. Bu ayda daha detaylı bir yazı var. Önlemlerle ilgili yazılar veya nasıl enfekte bulaşma, bulaşma yolları ile ilgili detaylar burada mevcut. Nasıl hızlı yayılabilir, nasıl önlenebilir, nasıl niye önlenemedi ve Covid on dokuz yakalananların, yakalananların ne kadar hayatını kaybediyor. Yaklaşık yüzde bir buçuk, iki buçukluk bir oran mevcut. Ülkeden ülkeye değişiyor tabii bu. Bazıları için neden daha ölümcül? Tabii vücut direnciyle de alakalı ama yazıyı okunca daha detaylı bilgi öğrenmiş olacağız.
Yazı devam ediyor. Bayağı detaylandırılmış. Köpekte koronavirüs diye bir başlık var. Burada da yazıyı devam ettirmiş ve koronavirüse karşı uymamız gereken on dört kural da burada yazıyor. Biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Bilmeni, bilmemiz ve uygulamamız gerekiyor zaten. Evden çıkmamamız gerekiyor. Bilim çizgi köşesinde Remziye Hisar adlı bilim kadını, değil mi? Evet, bilim kadını mevcut. Elektrikli araçlar köşesinde de elektrikli araçlar var yani. yüz yıllık mücadele, yani gelişmekte olan araç endüstrisinden bahsediyor. Tesla ile başlayan dönüşüm, imhadan kurtulmuş az sayıda bir araç. Hı, ilk defa gördüm ben de. Nasıl çalışır? Temel bileşenler ve motorla ilgili detaylı bilgiler verilmiş. Elektrikli araç zaten oldukça gelecek için yararlı, mantıklı. Daha motor benzinli araca karşı pa-, e, arızalanması, arız, arızalanabilecek daha az parça var vesaire. Çok fazla faydası bulunmakta. Tabii çevreye olan faydası en büyük. Tabii bu teknoloji de gün geçtikçe gelişiyor ve gelişmekte. Ve Türkiye'de bu işe girdi sayılır. Daha prototip mevcut. Üretim umarım en kısa zamanda olur. Tesla, Tesla'dan bahsetmiş yine. Geleneksel otomobil firmalarının yaptığı araçlardan bahsetmiş. Bunu görmüştüm. Bu bayağı güzel. I-Pace zaten biliyorsunuz diye düşünüyorum. Ha, minibüsler aslında elektrikli olsa çok güzel olur. Burada da yine örnekler vermeye devam etmiş. Bu B M W i üçün elektrikli hali. Yine Nissan Leaf ve Kia e-Soul. E-Soul. O bayağı yer vermiş elektrikli araçlar köşesine. Burada da Tekno Yaşam köşesinde görüntü tarama çipi ve üzgünüz bu ürünü artık kullanamazsınız diye bir yazı var. Neyden bahsediyor? Belki kablolu kulaklık gibi bir şeyden bahsediyor olabilir. Veya tamamen farklı bir şeyden de bahsediyor olabilir. Virüse gerek yok, antivirüs yeter. E-Krona, İsveç'in yeni dijital parası. Kron, tamam, mantıklı. Yani hem en az, yani bozuk paranın maliyetinden almış olurlar ki İsveç'te oldukça refah seviyesi yüksek bir ülke. Koronavirüs online turizmi patlattı. Yani mantık doğru. Yeni enerji kaynağı lityum metal piller olabilir diye bir haber mevcut.
Yani lityum, lityum metal piller. Evet. Lityum iyon pillerden daha herhalde lityum iyon pillerden daha kullanışlı ki böyle bir başlık açmışlar diye düşünüyorum ki lityum iyon piller de geliştirilirse daha iyi şeyler olabilir. Ki her gün zaten yeni şeyler keşfediliyor. Bir yıldızda yaşamak diye astronomik bir yazı mevcut. Güneşin en yakından çekilmiş fotoğrafları burada. Yakın zamanda tabii gerçekleşti bu. Bu da oldukça uzun ve güzel bir yazı olmuş. Merak ettiklerimiz köşesinde de neden kompostlarda et kullanılmaz? Ozon oks- oksijenden daha ağır olmasına rağmen neden yere çökmez? Üzerimize düşen ışık bize kuvvet uygular mı? Ha, acaba uygular mı? Farklı sorular var. Şimdi de dördüncü Ulusal Antarktika Bilim Seferi tamamlandı. Karıştırmayın. Antarktika doğru yazılmış. Burada doğru yazılmış. Birkaç yıl önce başladı sanırım bu seferler. O zaman da haberlerini okumuştum. Bilim Çocuk'ta da sanırım yer almıştı. Birinci veya ikinci seferi. Ve Antarktika, Antarktika araştırılmak için oldukça geniş bir yer ki fazla keşfedilememiş bir yer. Galiba Ay'dan sonra keşfedilmiş bir kıtaydı. Çin malı, Çin'in Şanzay'ın ötesindeki büyük ekonomik teknolojik dönüşümü. Çin ucuza yapıyor ve bu da Çin malını arttırıyor sonuçta. Yani üretim maliyeti az olduğu için çoğu şirket Çin'e yaptırıyor. Çin malı artıyor. Ama tabii bir ön yargı da var ama bu üründen ürüne değişiyor. Çin on dokuzuncu yüzyıl devinin yirminci yüzyıl devine dönüşmesi gibi. Çin'in ekonomisiyle ilgili, ekonomi ve teknolojiyle ilgili, teknoloji pazarı ile ilgili bir detaylı bir yazı mevcut ve Covid on dokuz dünya ekonomisinin yeni şoku diye bir yazı da burada mevcut. Tabii Çin'de çıktığı için Çin'in ekonomisine de büyük miktarda zarar verdi. Sadece Çin'in değil, bütün dünya ekonomisine zarar verdi bu. Doğa fauna köşesinde Antarktika krili diye bir canlı var. Evet, bayağı ilginç, şeffaf bir canlı. Burada da canlı ile ilgili bilgiler mevcut. Fazla bilgi yok ama yeterli. Az ve öz. Ayın oyunu sihirli toplamlar diye bir oyunmuş. İlk defa duydum ben de. Veya bu bilim ve teknik, bilim ve tekniğin çıkardığı bir oyun da olabilir. Yani mevcut olan bir oyunu ufak değiş-, değişiklikler, değişiklikler yaparak yapmıştır. Niye konuşamıyorum bugün? Satranç problemlerinde mizah diye satranç köşesine başlık atmış. Ve satranç yine farklı diyagramlar mevcut.
Burada da geçen ayın soruları ve çözümleri. Ayın sorusu da burada. Satranç tahtasındaki altınlar Poincare sanısı kitabı ödüllü. Aylı Geceler diye gökyüzü köşesi. Hmm, bu sefer üç sayfa olmuş. Daha detaylı ayla ilgili bilgiler verilmiş. Hatta dört sayfa. Bu ayki takım gökyüzündeki takım yıldızları mevcut. Tabi şehir içinde ne kadar gözü şehir içinde pek gözükmediği için kırsal bir yere gitmek gerekiyor gözlem yapmak için. Ve zeka oyunları köşesinde de yine farklı oyunlar mevcut. Bakarak yapabilirsiniz. Ve yayın dünyasında da Kıtlık, Kıtlık diye bir kitap. Gün Doğumu Korosu ve Geceleri Gökyüzü diye bir kitap mevcut. Bu ayki dergide böyleydi. Bence gayet güzeldi. Koronavirüs pandemisiyle ilgili olan yazı gayet güzel olduğunu düşünüyorum. Hemen okumak istiyorum. Lityum metal piller de yine öyle ve elektrikli araçlarla ilgili nasıl çalışır, nedir, ne değildir daha detaylı bilgi mevcut. Umarım dergiyi beğenmişsinizdir arkadaşlar. Tanıtmamı istediğiniz dergi varsa belirtmeyi unutmayın. Yani yine farklı videoları da açayım. Yorumlarda belirtin lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.